Fikri! Fikri! Gel bakın buraya. Beni arayıp soran oldu mu?
He, soran oldu.
Kim sordu, kim sordu? Jandarma anam sordu, kim sordu?
Çakıro'nun inekler sordu. Hicabiyle tavla atacaktık da dediler.
Maytap geçme lan benden. Git çay getir. Git, git çay getir bırakın bana.
Lan Hicabi, senin eski düğünü ilki dahşet etmişler. Haberin var mı lan?
<laughs> Haberim var, haberim var. E, su destisi su yolunda kırılmış. <laughs> Yaramaz adam işler işte. <laughs> Milletin parasını ödemezsen gün geliyor böyle ağzını burnunu kırıverirler. <laughs>
Jandarmalar geldi. Ne işi var bunların burada?
Jandarmalar mı?
Ne oldu lan? Dellendin sen gene.
Fikri beni sakla, beni sakla, beni gömedin bilmiyorum.
Selamün aleyküm.
Ey, aleyküm selam.
Hicabi Makasçı burada mı?
Kaşık düşmüş de yere. Ona lan dedim.
Hicabi Makasçı, kızın Sedef maalesef sekleme virajında bir kaza geçirmiş. Traktörü devirmiş. İlçeye hastaneye götürmüşler. Maalesef durumu biraz kritikmiş.
Fikri, benim şöyle kaç para tuttuydu.